Mutfağa girelim aşkım yapsana. Yiyelim aşkım çok güzel. Görünüyor her şey mutfak mutfak bahane.
A T V ekranının lezzet dolu eğlenceli programı Mutfak Bahane geri dönüyor. Üstelik çok çok özel bir isimle.
Tencereler fokurdasın, yarış başlasın. Ben buradayım. Ya siz?
Samimi ve sempatik tavırlarıyla beğeni toplayan, ekranların başarılı ismi Nursel Ergin'le bol bol vakit geçireceği Mutfak Bahane stüdyosunda buluştuk. Sevgili Nursel Ergin, hoş geldiniz. Biz sizi A T V ekranında izleyeceğimiz için çok mutluyuz. Sizin de duygularınızı öğrenmek isteriz.
Çok iyiyim, çok mutluyum. Zaten yıllardır kabul görmüş bir yemek programlarında bir sunuculuğum var. Şu anda bunu pekiştirdiğimi düşünüyorum. Tam yerleştiğim, oturacağım e, projenin içinde olduğumu çok hissediyorum.
O zaman hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Çok teşekkür ediyorum. Arkanızda dağ gibi bir kayınvalideniz, yanınızda aslan gibi bir kocanız varsa
Buranın en hamaratı.
Tabii ki sen.
Ben demedim. Ya sen takmak ister misin?
tencereler fokurdasın, yarış başlasın.
Atıyorsun, uyduruyorsun. Sosumu döküyorum. Geç yerine ya. Hiçbiri yapamaz.
Ben buradayım. Ya siz?
Sizi yakalamışken hemen soralım. İzleyiciyi nasıl bir Mutfak Bahane bekliyor olacak?
Adaletli, en iyi yemek yapanlar ve e, güzel aile ilişkileri.
Peki bu sene programda göze çarpan bir değişim var mı?
Ben geldim. <laughs> Ben gelince e, sanırım yani sağ olsun izleyici yıllardır beni e, kabul etmiş durumda yemek programlarında. Hatta ben hayır yemek programı istemiyorum dedikçe yemek programlarının içinde buldum. E galiba iyi yapıyorum. Mutfağı çok seviyorum. Mutfakta yemek kokusunu çok seviyorum. İyi yemek yapan insanlara çok saygı duyuyorum. Bu bir yaratıcılık çünkü. Mutluyum, çok mutluyum burada olduğum için. Herkese merhabalar. A T V ekranlarına, Nursel'le Mutfak Bahane'ye hoş geldiniz.
Sevgili Nursel Ergin, bir süredir ekranlardan uzaktınız. Niye kendinizi bu kadar özlettiğinizi bize ve ekranları başındaki izleyicilerimize anlatmak ister misiniz?
Çok tatlısınız. Aslında e, hiç konuşmadım daha önce. E, evet, sekiz dokuz aydır kendimi eve kapattım. Çünkü bir e, kansere yakalandım. Meme kanserine yakalandım. Şok, şok, şok oldum. Gerçekten inanılmaz bir süreçti. Önce ameliyat, sonra kemoterapi, saçlarım döküldü. Sonra radyoterapi, şimdi hormon olarak tedavim devam edecek.
Ee, ama ben hayata her zaman şöyle bakarım, sıradaki.
Güzel enerjiniz eminiz sizlerle aynı şeyleri yaşayan herkese çok iyi gelecek. Biz bu pozitif bakış açısının her şeyi güzelleştirdiğine inanıyoruz.
Kesinlikle e, yıllardır aslında bu konuyu konuştuğumu ama sanki hiç bana olmayacağını düşünmüşüm, öyle hissettim. Yani başıma gelince genelde şok olan biri değilimdir kolay kolay, şok oldum. Nasıl yani? Yani kendime bunu nasıl yaptım? Ben yaptım. O kadar çok ağladım, o kadar çok üzüldüm ki resmen bağıra bağıra kendimi hasta ettim, öyle hissediyorum. Bir daha asla hiç kimse için gözyaşımı akıtmayacağım ve bedenime bunu yapmayacağım. Onu çok iyi biliyorum.
Temponun eksik olmadığı Mutfak Bahane için heyecanlı bekleyiş bitmek üzere. Nursel Ergin'in sunumu, birbirinden ilgi çekici yarışmacıları ve iştah arttıran lezzetleriyle Mutfak Bahane yarın başlıyor.
Ben buradayım ya siz diyorum. Çok güzel bölümler e, sizleri bekliyor. Çekerken böyle ayaklarım böyle derler ya, böyle koşa koşa koşasım geliyor. O kadar heyecanlıyım, o kadar güzel bölümler vaat ediyorum ki e, bence bayılacaklar. Bu arada sürecimle ilgili de e, bol bol burada e, konuşacağım. Farkındalık da yaratmak istiyorum. Bana ne oldu, ben sekiz aydır neredeyim? Hepsinin cevabını bu stüdyoda, kendi stüdyomda vereceğim.
Tekrar hoş geldiniz. Umarız Dizi T V olarak size uğurlu geliriz. Reytinginiz bol olsun.
Amin, teşekkürler. Arkanızda dağ gibi bir kayınvalideniz, yanınızda aslan gibi bir kocanız varsa e ne duruyorsunuz? Yeriniz burası. Nursel'cim mutfakta kimse elime su dökemez mi diyorsunuz? O zaman tencereler fokurdasın, yarış başlasın. Ben buradayım. Ya siz?
Görünüyor her şey mutfak mutfak bahane.